Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün toprak toplamaya çıktım. Böyle vlog gibi olsun. Böyle hazırım. O çuval doldu mu bana yetiyor. Pisiye bak pisiye. Heh. Ormanlık alan. Evet. Ben de geldim şu ileride. Ya yağmurlar yağdı mı? Yağmurlar yağdıktan birkaç gün sonra ben çıkıyorum toplamaya. Şöyle ağaç fideleri var. Ee, buraya zeytin ağaçları falan atıyorlar. Yaprakları falan düşüyor. Hiç umursamıyorum. Onlar da vitamin çünkü. Geçirgen toprak, orman toprağını çok seviyorum. Şöyle kas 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 kas. Çok güzel bir toprak. Yavaş yavaş doldurayım, ondan sonra yine görüşürüz. Aynen. Tek elimle kamera, diğer elimle toprak doldurmaya çalıştığım için sonra düzeltiriz. Düzeltirim sonra. Aynen. Evet arkadaşlar, yine hoş geldiniz. Allah'a. Şöyle otlar gördüm de. Şu toprağımı topladım. Bana şu anda bu kadar yeter. Bir de orman gezintisi yapalım. Yine bu videonun şeyini ekleyeceğim. Belki ganimet buluruz. Burada bayağı bir çiçek atıyorlar. Sardunya mardunya atıyorlar. Geçen de şu ileride Benjamin gördüm. Köküyle atmışlardı. Ben onlara bakamadığım için, yaprak döktüğü için almadım. Öyle orman gezintisi. Bugün de pazar var şu en aşağıda.
Oy. Ben yoruldum ya. <laughs> Şöyle bu uzak uzak. Oh, birazcık benim yukarıdan yürüdüm de araba sesleri falan geliyor, insan sesi. İnşallah bulursak ganimette güzel olur. Orman gezintisi şöyle. Vlog gibi oldu. Toprak topladık. Ormanda birazcık gezelim. Şöyle. Çok fazla yukarı çıkmak istemedim orada. Sevimi sevmediğimiz tipler var. Oh. Baharın ilk müjdeleri. Savanlı bitkiler, ormanın, ormanda büyüyenler. Onlar da çıkıyor. Cemre de ilk Cemre düşmüş. Annem öyle söyledi. Artık yavaş yavaş havalar ısınır. Domates, biber, salatalık dikimleri başlar. İlk Cemre galiba havaya düştü. Şöyle. Videom birazcık uzun olacak ama gezelim ya birazcık. Hep devamlı çiçek mi ekeceğiz? Şu anda güneş de var. Oh, ben vallahi gerçekten yoruldum ya. Top, toprak toplarken onu göstermedim ama. Oh. Yavaş yavaş alışayım böyle ormanda, yani sokakta video çekmek. Şu anlık görüşürüz. Bir şey olursa yine açarım.